Herkese merhaba sevgili dostlar. Dolar rekor üstüne rekor kırıyor ama bugünkü konumuz T L. Mustafa, T L'nin değer kaybını nasıl yorumluyorsun? Yani bize ne kazandıracak, ne kaybettirecek T L'nin değer kaybı?
Çok uzun zamandır anlatmak istediğim bir hikaye bu aslında. Ee, algılarda hep şu var. Dolar yükseliyor, euro yükseliyor. Dolarla euro yükselmiyor. T L düşüyor. Bunun aslında en net açıklaması bu. T L hızla değer kaybediyor ve şu anda tarihi rekor seviyede düşük. Yani tarihimiz boyunca hiç bu kadar değersiz olmamıştı. Bu bize ne kazandıracak ya da ne kaybettirecek? Kazandıracağı da var, kaybettireceği de var. Bir kere ithalat kesilecek. Çünkü senin paran değersiz, adamların parası değerli. Dolayısıyla sen değerli olan ürünleri alamamaya başlayacaksın. Bu zaten bizim yöneticilerimizin de yapmak istediği şey. İthal ürünlerle ilgili vergiler vardı yaklaşık üç ay önce koydukları ve bu ay bitecekti. Onu da ötelediler. İthalat yapılsın istemiyor yöneticilerimiz. Çünkü para dışarı gidiyor. Zaten bu vergi dayağıyla ithalatı baskılamış olacak. Bir yandan da işte kurla sen o iPhone'u alamayacaksın dolar sekiz lira olduğu zaman.
Kurla.
Çünkü o dolarla çarpılıyor. Bu da şunu getirecek. Cari açıkta küçülme. Belki cari fazla vermeye başlayacaksın. Çünkü artık senin paran dışarıya değil, ucuz olduğun için başkasının parası yavaş yavaş sana gelmeye başlayacak. Eğer üretimimiz sağlam olsaydı mesela, biz katma değerli ürün üretebiliyor olsaydık, katma değerliyi geçtim. Tarım ürünü ya, doğru düzgün tarım ürünü bile üretsen, sen ucuz olduğun için senden gelip alacaklar. Fakat işte biz üretim kısmında da çok sağlam olmadığımız için çok fazla işimize yaramıyor. Belki cari açığı kapatacağız, cari fazla vereceğiz ama yine bizi kalkındırmayacak.
Çin değiliz.
Yani avantaj kısmı bu. Hükümetin de, daha doğrusu ekonomiyi yönetenlerin de aslında elini rahatlatır yüksek döviz seviyesi. Ama tabii bundan rahatsız olacak bir reel sektör var. Yani dalgalı hareket etmesi döviz kurlarının reel sektörün önünü görememesine, bir malı aldığı zaman kaçtan satacağını bilememesine, bu nedenle satma, satmaktan imtina etmesi gibi sonuçlara geliyor. Adam diyor ki ben tamam aldım bunu üç liradan, üzerine bir lira kar koydum, dört liradan satacağım. Fakat dönüp buradan tekrar almaya kalktığımda bu sefer diyor beş liradan alacağım. E nerede kaldı bunun kazancı diyor. Ki haklı.
Faydasından çok zararının olduğunu söyleyebilirim. Faydası neredeyse işte az önce söylediklerimle sınırlı ya da birkaç tane özel küçük sektöre yarar olacak faydası var. Ama zararı çok daha büyük ve çok daha uzun vadeli. En büyük zararı, önce ekonomik sonuçlarını anlatacağım ama en büyük zararı sosyal olarak bizim insanımıza yansıması, sosyal hayatımıza yansıması en büyük zararı. Ben önce ekonomik kısmını anlatayım, sonra sosyal hayata yansımasını anlatırız. Ekonomik olarak bir kere enflasyona geçişkenliği var döviz kurlarının. Enflasyon geçişkenliği nedeniyle biz enflasyon zaten dünyanın en yüksek enflasyonlarından birini yaşıyoruz. Ve enflasyon miktarımız artmaya devam edecek. Daha kötüsü koronavirüs, yani pandemi sonrası oluşan durgunluk hala çözülmüş değil. Bütün teşvik paketlerine rağmen, bütün özendirmeye çalışmalara rağmen ekonomi eski seviyeye gelmedi. Yani durgunluk var. Ve küçülüyoruz. Durgunluk içerisinde de enflasyon yaşıyoruz. Bu içinden çıkılması çok büyük bir bataktır. Adı da stagflasyondur. Yani enflasyon hareket varken enflasyon oluşması normaldir. Çünkü herkes alışkındır. Sürekli enflasyon vardır ama sürekli piyasada da para döner. Kimse, özellikle özel sektör bundan rahatsız olmaz. Sabit maaşlı, sabit gelirli insanlar bundan rahatsız olur. Memuru, işçisi.
Alım gücü düştüğü için.
Evet, sürekli alım gücü düşer ve onların zamları senede birdir ya da senede ikidir. Onlar enflasyonda yaşadıkları kaybı zamlarla telafi edemezler. Ama özel sektörde bir bakkalsan orada yaşadığın kaybı sattığın mala zam yaparak telafi edebilirsin. O, o mal satıldığı sürece de bu sana negatif yansımaz. Bizde durum şu anda öyle değil. Durgunluk var ve mala talep yok. Ve üretim de yeteri seviyede değil. E zaten çok büyük bir üretici devlet değiliz. Ekonomiye böyle bir darbesi gelecek stagflasyon. Stagflasyon kavramı içinden gerçekten çıkılması zor bir kavram. Çünkü bir ucunda da enflasyon var. Durgunluğu kırmaya çalışırken üstüne bir de yapacağın destek ya da teşvik bu sefer enflasyonu ateşlendirecek. Enflasyonu baskılamaya çalışırsan bir yandan bu sefer durgunluğu tetikleyecek. Yani içinden gerçekten çıkılması zor bir sarmal. Ki bizim gibi ekonomi yöneten, anlık çözümlerle ilerlemeye çalışan ülkeler için pek açıkçası sağlıklı bir durum değil. Şimdi çarpıcı bir şeyler söyleyeceğim.
Muhtemelen insanların aklında yer edecek örnekler olacak. Şimdi zamanında Bulgaristan ve benzeri demir perde ülkeleri bizim için ucuz ülkelerdi. Ve biz oraya gider, yer içer, eğlenir. Biz oraya gider, rahat rahat alışveriş yapar. Oradan bir şeyler alır getirirdik. Bir benzeri örnek Gürcistan. Yakınız ya. Parası da değersiz. E bizim buradaki T L'miz oradan daha değerliyse biz buradaki T L'yi orada harcayarak buraya ucuzdan mal getirebiliyorduk. Biraz daha geri gideyim. Yaşı biraz daha kemale ermiş olanlar bilecektir. İstanbul'da Laleli diye bir semt var. Ve orası uzun yıllar boyunca bir hayat okuluydu. Büyük bir ticaret merkeziydi Laleli. Biliyor musun o dönemleri? Senin yaşın az çok tutuyor.
İyi biliyorum.
O ne oldu?
Aile babamın yapmış olduğu meslek gömlek üretimi, gömlek ticareti.
Heh, evet. Peki orada şöyle bir şey vardı. Müşterileriniz kimlerdi hatırlıyor musun?
Rus e, kadınlardı.
Laleli bir ticaret merkeziydi adeta. Fakat bir yönü daha vardı Laleli'nin. Bilir misin? Hafif bir tebessüm oluştu yüzünde.
Hangi yönü?
Ee, nasıl ifade edeyim bilemiyorum. Aksaray ve çevresi.
Tamam.
Gece hayatı.
Evet.
Yabancı uyruklu hayat kadınları ile meşhurdu o bölge, doğru mu?
Evet.
Ve genellikle demir perde ülkeleri. Önceleri Romanya, Bulgaristan ve çevresi. Sonra Rusya. Ve genellikle şöyle haberler, şöyle hikayeler duyduk.
Doktor
Heh, işte Rus doktor kadın burada hayat kadınlığı yapıyor.
yakalandı.
İşte Rus profesör burada fuhuş yapıyor.
Evet.
Bu neden oldu? Çünkü dünyaya kapalıydılar. Çünkü paraları değersizdi. Çünkü kendi paralarıyla dışarıdan mal ya da bilim getiremedikleri için onlar daha değerli yerlerde bedenlerini paraya döndürerek burada Türk lirası cinsinden ya da dolar cinsinden para kazanarak orada hayatını devam ettirmeye ya da ailesine bakmaya çalışıyordu.
Paranın değersizliğinin böyle bir en çarpıcı tarafı var. Şimdi sen değersiz para birimine sahip bir ülkede çalışan profesörsün. Ve atıyorum sana, hadi T L üzerinden konuşalım, on bin lira maaşın var. Ve profesörsün. on bin lira maaşla ne kadarıyla evini geçindirip ailene bakabilir, kalan ne kadarıyla bilim üretebilirsin? Bilgiye ulaşırsın. Kalan ne kadarıyla dünyanın başka yerlerine gidip orada kültürünü ya da bilgini ya da orada çalışmanı yapabilirsin.
Türkiye'nin şu anki gelir gider dengesine göre mi konuşuyoruz bunu?
Normal aslında her para birimi için aynı şeyi söyleyebilirim. Düşük değerdeyse para birimin, zar zor geçiniyorsan nasıl gideceksin Almanya'da bir araştırma yapacaksın ya da Amerika'da bir araştırma yapacaksın. Çünkü bir dolar olmuş şu anda sekiz T L neredeyse. sekizde biri ederinde bir para birimin var. Eline geçen belli ve o parayı işte sen de atıyorum sekiz bin lira kaynağın var. Çıkmak istiyorsun, Amerika'ya gideceksin. sekiz bin T L ile. Orada elinde bin birim para olacak. O bin birim parayla orada ne yapabilirsin? Hiçbir şey.
Bir de oradaki yaşam standartları da hani ekmek almak istesen
İşte onun, aynen öyle. Kazancı da yüksek, parası da değerli, standardı farklı, bizde farklı. Sen oraya aynı kefeye koymaya çalışırsan kendini olmuyor, olmayacak da. Peki iyi tarafı var mı? İyi tarafı şöyle, yani iyi diyeceksen şayet. Mesela bu bizim içerisinde bulunduğumuz bölge bir İngiliz emekli cenneti bölgesi. Doğru mu?
evet.
Neden? Çünkü adamın parası onla çarpılıyor.
Artık on mu diyoruz?
Evet, on diyoruz.
İlk geldiğimizde bu konu bu konuşmayı yaparken sekizle çarpıyorduk yani.
yedi ile sekiz ile çarpıyorduk değil mi?
<laughs>
Artık onla çarpılıyor adamın parası. bin pound emekli maaşı alıyor olsa adam on bin lira kazanıyor adam burada. Onun parası burada on bin lira. on bin lira emekli maaşıyla Türkiye'de yaşamak. Nasıl?
Karı koca yirmi bin lira.
Karı koca da yaşıyor. Ya eğer ikisi de birden emekliyse onlar zaten sayılı zenginler sınıfında.
Evet.
Düşünebiliyor musun bu para birimleri arasındaki değer farkı hikayesi? Ya bir ucuz diye Bulgaristan'a gidip iş yapıyordun.
Cennet gibi yer.
Şimdi bir Bulgar levası dört buçuk T L'nin üzerinde beş liraya geliyor.
Anlatabiliyor muyum? Peki. En kritik yere geldik. Bu sarmal böyle mi devam edecek? Para öyle bir şeydir ki aslında bu bir fizik kuralıdır. Yoğun olandan seyrek olana doğru bir geçiş olur. Yani tuzlu su ve tatlı su bir hücre duvarı koyarsan buraya tuzlu suyun tatlı suya doğru hareket ettiğini görürsün. Bu bir fizik kuralı arkadaşlar. Bu sıcak hava soğuk hava için de böyledir. Yağmurun, coğrafyanın oluşumu. E, bu düzen para için de böyledir. Para çok olduğu yerden az olduğu yere hareket etme eğilimi içerisindedir. Ve zaman içerisinde bu eğilim gerçekleşir. Aynı demir perde ülkelerinde olduğu gibi. Başka dinamiklerle tabii değerlendi vesaire de var ama uzun müddet acısını çektikleri Çin'in hikayesi de böyle. Uzun müddet acısını çektikleri şeylerin sonradan meyvesini yemeye başlarlar. Biz şimdi uzun müddet acısını çekeceğimiz şeyleri yaşayacağımız dönemin içerisindeyiz. İleride değişecek midir? Muhtemelen değişecektir. Yani çünkü biz çok ucuz hale geldiğimiz için birileri artık ya biz çok ucuzuz ve bize olan ilgi çok fazla. Demek ki ben şu ürünün muadilini üretsem gelip benden alırlar. Gerçekten de öyle. Avrupa'daki bir ürünün, basit bir ürünün muadilini burada üret. T L olarak.
Evet.
Adam diyecek ki gelip alayım. Şey hikayesini söyleyeyim sana. Bulgaristan'dan Türkiye'ye gelip ikinci el traktör alıp gidiyorlar, biliyor musun? Duymuş musun?
Şu anda.
Evet. Neden?
Yani ucuz diye mi?
Ucuz.
Çok basit yani.
Adam
Altında başka bir şey aradım.
yok pahasına, şimdi traktör almak istese kendi ülkesinde leva ile alacak. Buraya gelecek T L ile alacak. E bir leva beş T L. Oradakinin belki üçte biri, dörtte biri fiyatına Türkiye'den traktör alıp gidebiliyor ya.
Şimdi öyle mi olduk ya?
Evet, şimdi öyle oldu.
Ben Bulgaristan'a, ben çok küçükken tabii oluyor bu olay. Lise ikiye giderken bir konsere gitmiştik. Bizim müzik kolu bizi Bulgaristan'a götürmüştü. İki otobüs. Çok kısa özetle anlatacağım.
Kaç sene?
Valla senesini şimdi çıkartamayacağım ama işte lise ikiye gidiyorum, seksen üçlüyüm.
Tamam, doksan beş falan gibi mi?
O, galiba şimdi dediğim gibi hesaplayamayacağım. Otobüsten indik. Bir dilenci geldi. Cüzdanıma baktım.
Dolar bozdurmamışım. Bir dolar var. O da ne biliyor musun? Bir düğünden bir anı parası. Bir dolar. Adama verdim. Adam bir dolara baktı, bir bana baktı, bir daha baktı. Fikrimi değiştirir miyim? Ben deli miyim, manyak mıyım diye düş. Topuk bir şekilde kaçmaya başladı.
Adamın bir aylık maaşını verdin.
Bilmiyorum, çok büyük bir para olduğunu şey, sonrasından anladık yani. O insanlar için o bir dolar büyük bir para. Yani şimdi durum tersine dönmüş. Bak diyorsun ki adam buraya geliyor, buradan bizim kendi parasını burada beşle çarpıyor.
Şey hikayen vardı. Bir ay hikayen vardı.
<laughs> Onu da orada anladık zaten. İşte bir kafe, pub gibi bir yere girdik. İki otobüsüz, yaklaşık kırk beşten doksan kişiyiz. Hesapladım. Parama baktım. Acayip zenginim. Öğrenci parası ama dolar. Dedim ki bunu hayatımda yapmalıyım. Herkese benden bira dedim. doksan kişiye.
doksan kişi. O kadar rahattı yani.
Ve çok küçük bir paraydı yani, böyle ne, nasıl diyeyim, yetmiş seksen lira gibi, hani bu şu zaman cebinden böyle çıkmasına koymayacak bir para yani.
on iki ile çarpsana şimdi doları. <laughs> Şey birayı.
<laughs> Yani evet, güzel para.
doksan çarpı on iki. İşte hikayeler bunun gibi ve bizde de işte o Bulgaristan döneminde o gördüğün hikayenin üzerinden ne kadar geçmiş? yirmi sene geçmiş.
Evet.
Geldikleri noktaya bak. Tabii işin içinde Avrupa Birliği vesaire gibi destekler de var ama e, abi hadi öbür tarafta Çin var. Onun desteği neydi?
Evet.
Ha onun da nüfus gibi bir gücü var. Onu kullandı.
Çalışkanlıkları var.
Çalışıyor ve üretiyor ve parayı oraya akıttı.
Evet.
Şimdi de mesela kaygısı var. Döviz, yani düşük tutmaya çalışıyor para değerini ki dünyaya mal satabilmeye devam etsin diye.
Ticareti bozulmasın.
Ama bizim mesela şu, şunun göğsümü gere gere şey diyemiyorum. Yani T L'nin düşük olması bize mal sattırır, ticarette bize avantaj sağlar diyemiyorum. Çünkü gidin markete alın bir tane pirinç ya da mercimek, menşeine bakın. Menşeide Türkiye yazmıyorsa, paketlendiği yere değil yalnız menşeyi, nerede üretildiği menşei kısmında görünüyor. Türkiye yazmıyorsa T L ne kadara kaça düşerse düşsün biz bir şeyden avantaj yakalayamayacağız. Ama sosyo-kültürel olarak bu hikaye bizi zamanla değiştirecek, yöneticileri değiştirmese bile insanları, burada hayatı gerçekten yaşayan sektörü, firmaları ve bireyleri değiştirecek. Üretime bir şekilde zorlayacak. Sen yapmak istemiyorsan bile artık başka çaren kalmayacak. O muadil ürünü üretmeye çalışacaksın. Daha iyisini üretmeye başlayacaksın. Yani düşük para birimi bizi döve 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 bir yere getirecektir çok uzun vadede.
İnşallah.
Ama kısa vadede bunların hiçbir avantaj değil. Onu söyleyeyim. Hani avantajımız var? Pandemi olmasaydı bu sene çok büyük bir rekor turizm geliri olabilirdi.
Muhtemelen pandemi olmazsa, seneye böyle bir durum kalmazsa turistin yağdığını göreceksin Türkiye'ye. Yani tarihi tarihi rekorlar gelecek. Ha, bu bizi kurtarır mı? Eğer adam akıllı turizme yönelmiş ve turizm gelirleriyle dönen bir ülke haline organize etmiş olsaydık kendimizi kurtarabilirdi. Mesela Yunanistan. Onlar için çok büyük bir gelir kaynağı. Çünkü adam o turizm üzerine kurmuş neredeyse. Üretmeyi sevmiyor. Bize benziyor. Biraz yatıyor. Doğru dürüst de yönetilmiyorlar. Karakterleri de bize benziyor. Ama turizm üzerine organize olmuşlar. Türkiye'den çok daha az turist gelse bile çok daha fazla para kazanıyor adam. Ki bizden çok daha az turist gelmiyor onlara. Çünkü organize. Turisti de dövmüyor. Adam gibi hizmet veriyor. Alıyor parasını.
Şunu bir konuşamadık ya. Şu turizm ekonomisini. Bizim bu avantajımızı biz ya- sağlayıp turizm ekonomisinden ciddi gelir elde edebilecekken bunu bile dışarıya kaptırıyoruz.
Evet, onu bile çoğunu dışarıya kaptırıyoruz. Ya dışarıya kaptırıyor muyuz? Bilinçli olarak mı kaptırıyoruz yoksa bilinçsiz mi?
Açığı görüp
Ha, açığı mı görüp geliyorlar? Bilmiyorum ama e, yani o turizm gelirinden de aynı şekilde istifade eden Türkiye olmayabiliyor.
evet.
Ha, büyük oranda istifade ediyoruz tabii de yine de adamlar bizim turizm cennetimizden, bizim üzerimizden para kazanıp Almanya'ya götürebiliyorlar.
Evet. Bunu bir konuşalım ya.
Konuşalım ilk müsait zamanda inşallah.
Tamam.
Şeyi de konuşamıyoruz. Başka bir şey konuşmaya fırsatımız da olmuyor dolardan, T L'den başka. Çünkü bunun kaşı gözü hiçbir dakika durmuyor ki. Hangisine kızacağım onu da bilmiyorum. Dolar mı yükseliyor, dolara mı kızayım, T L mi düşüyor, T L'ye mi kızayım onu da bilmiyorum yani.
Eyvallah.
Temel bir böyle bir fıkra vardı. Biraz müstehcen. Hamsi balığı alıyor. O, o şeydeki gibi. Yani doların bir, bir yeri durmuyor ki kardeşim. Ne, ne konuşayım ben bundan sonra diye. Yani tekrar tekrar bir şey çekeceğiz. Araya dolar rekoru giriyor, dolar çekiyoruz. Başka bir fikir var. Araya dolar giriyor, dolar çekiyoruz. E bizi de anlayın ya.
Eyvallah. Tamam mıyız?
Tamamız.
Dostlar, bu bölümün de sonuna geldik. Umarım keyif almışsınızdır. Yani yer, yer geldi güldük, yer geldi düşündük ama e, maalesef ekonomi olunca konu durum böyle oluyor. Diğer bölümlerde görüşmek üzere. Mutlu ve sağlıklı günler.
Görüşmek üzere.